Sual: Bir kimse kefaret orucuna başlasa, 60 günü tamamlamadan hastalansa ve ara verse, bir kadının da muayyen günü başlasa ve ara verse, bunların kefaret orucuna baştan mı başlamaları gerekir? Cevap: Kefaret orucu, hastalık, yolculuk gibi bir özür ile veya bayram günlerine rastlamak sebebiyle bozulursa yahut Ramazan ayına rastlarsa yeniden 60 gün tutmak lazım olur bayram günlerinde bozmazsa, yine yeniden başlaması lazım olur. Kadın, hayız ve nifas sebebiyle bozunca, yeniden başlamaz. Temizlenince geri kalan günleri tutarak, altmışı tamamlar. Fakat, yemin kefareti olan üç gün art arda tutulacak orucu bu sebeple bozan kadının da, üç günü, yeniden tutması lazım olur. Kefaret orucuna, Ramazan'a ve bayramlara rastlamayacak şekilde başlamalıdır. Recep'in birinci günü kefaret orucuna başlayıp, Şaban'ın sonunda, 60 günü tamam olmasa, üç günlük yola gitmeyi niyet ederek vatanından çıkar. Ramazan'ın birinci günü, kefaret orucuna niyet eder. Çünkü misafire Ramazan orucunun edası farz değildir, kaza etmesi caizdir. Sual. Teravih namazının dışındaki tesbih namazı gibi nafile namazları cemaatle kılmanın dinimiz açısından mahzuru var mıdır? Cevap. Söraciye Fetva kitabında, teravih ve güneş tutulması namazlarından başka olan nafileleri cemaat ile kılmanın mekruh olduğu bildirilmektedir. Gıyasiye Fetva kitabında, Şeyhül İmam Serahsi Hazretleri buyuruyor ki, Nafile namazı cemaat ile kılmak, Ramazan'dan başka zamanlarda, herkes çağrılırsa, mekruh olur. Bir iki kişi imama uyarsa mekruh olmaz. Üç kişi olursa şüphelidir dört kişi olursa, söz birliği ile mekruh olur. Sual. Adakta bulunan fakir bir kimse, adadığı bu hayvanı kesince, bunun etinden kendisi, çoluğu, çocuğu yiyebilir mi? Cevap. Fakir olsun, zengin olsun, adak eden, adak edilerek kesilen hayvanın etinden yiyemez ve zekat vermesi caiz olmayanlara yediremez. Anasına, babasına, evlatlarına, kocasına veya hanımına, fakir olsalar da yediremez. Yerse veya bunlara yedirirse yenilen etin kıymetini fakirlere sadaka verir. Akrabasından ve evinde bulunanlardan zekatını vermesi caiz olan büyük küçük herkes yiyebilir. Bunlar içinde zengin olanlar yiyemez. Yerlerse adak sahibi bunların kıymetini fakirlere verir. 30 Mayıs 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü